Bir kadın için en acı şey çocuğunu kaybetmektir. Henüz doğmamış olsa bile. Zeliş başına gelen felakete metanetle katlanmaya çalışıyordu.
Yasemin.
Acısı içinde taşlaşıp kalmıştı sanki. Arkadaşları onun yerine de ağlıyordu biraz.
Sana bunu yapan inşallah Allah'ından bulsun ya Rabbim. Sürüm sürüm sürünsün. Yasemin yapma. Ay kadersiz arkadaşım benim. Yapma. Tutamıyorum kendimi, tutamıyorum. Özür dilerim Zeliş.
Özür dileme, niye özür diliyorsun ki? Keşke ben de ağlayabilsem. Ağlasam da şu acılarımı içimden atıversem.
Bunu alan Allah bir daha verir Zeliş'ciğim.
Tabii canım. Benim bir arkadaşım vardı. Üç tane düşük yapmıştı. Artık böyle ümidini kestiği yerde nur topu gibi sağlıklı bir oğlu oldu.
Bugün Kudret'in görüş günü. Sabahleyin gidip cinsiyetini öğrenecektim. Sonra da birlikte isim seçecektik. Bir ismi bile olmadan öldü gitti. Ben bunu Kudret'e nasıl söyleyeceğim?
Doktor bey merhaba.
Merhaba.
Arkadaşımız iyileşti. Bir şey yok değil mi?
Yok, hastamız gayet iyi.
Çok şükür.
Bebeği kurtaramadıktan sonra.
Ya deme böyle. Aa, senin daha boy boy çocukların olacak. Üç, beş. Artık Allah ne verdiyse. Ya doktor bey siz de bir şey söyleyin arkadaşıma.
Sizleri böyle bir konuda üzmek istemezdim ama maalesef. Hastamız yakın bir zamanda bir daha hamile kalamaz. Tekrar geçmiş olsun.
Aa, lafa bak.
Duy da inanma. Allah'ın işine karışılır mı? E, tıp da bir yere kadar. Hem bizim bir yan komşumuz vardı, kapı komşumuz.
Kızlar, eve gitmek istiyorum.
Allah kurtarsın kardeşim. Allah kurtarsın ağalar. Allah kurtarsın. Allah kurtarsın gençler. Allah kurtarsın. Allah kurtarsın. Darısı başına be abi.
Hiç umudum yok ya. Bakalım.
Sen hariç buradakilerin hepsi bana çok çektirdi ama beddua etmeyeceğim.
Etme.
Zeliş'in de haberi yok ha çıkacağımdan. Şimdi kapıda görünce ne sevinecek.
Önce bir sakal tıraşı falan ol. Öyle hapishane kaçkını gibi gitme yanına.
Ayıpsın abi. Şöyle güzel bir sinek kaydı olurum ben.
Bir daha düşme buralara.
Hiç merak etme. Bundan sonra yanlış yollara sapmak yok. Bundan sonra namusumla geçindireceğim karımı çocuğumu.
Saatler olsun Kudret abi.
Eyvallah koçum.
Damat gibi oldun yine abi. Nikah mı tazeliyorsunuz?
Onun gibi bir şey. Uzun zamandan sonra karımla çocuğuma kavuşacağım da.
Gözünüz aydın.
Eyvallah.
Çok şükür sonunda gözlerini yumdu. Uyku her derdin devası derler ya.
Yalan. Uyandığında ne oluyor ki? Dertler yine yanında, yine yanında.
O da doğru.
Kim ki bu?
Bilmem, Elif olmasın sakın.
Otur. Ya hastamız var ne diye?
Hasta mı?
Kudret.
Kim hasta? Zeliş. Zeliş. Kuzum. Kuzum benim.
Kudret. Rüya mı görüyorum?
Rüya değil hayatım. Erken tahliye oldum.
Ah, sevgilim. Sevgilim. Ah, canım.
Hemen sizin yanınıza koştum. Seninle bebeğimizin.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Kudret. Bebeği kaybettim ben. Bebeğimizi kaybettim. Gitti o. Gitti artık. Gitti Kudret. Sevgilim.
Ay Nermin, adam ne umdu ne buldu.
Tahliyesinin sevincine bile varamadı.
Nermin, peki onun bugün çıkmasına ne diyorsun? Görüyor musun? Sanki hissetmiş gibi.
Belki de böylesi daha iyi oldu ha. Şimdi daha birbirlerine sıkı sıkı sarılırlar, avunurlar. Hem eşler sadece iyi günler için değil, kötü günler için de lazım.
Doğru söylüyorsun. Ben uğrarım zaten onlara. Şimdi bir birbirlerine sarılsınlar, hasret gidersin. Ay zavallılar ya.
Benim de bir doktor kontrolüne gitmem lazım.
Niye? Şu kızarıklıklar için mi?
Yani geçti de bir tekrar kontrol etmesi lazım.
Ama Nermin onları ihmal etme sakın.
Doğru mu görüyorum? Mert değil mi bu?
Aa, Mert geri dönmüş. Hem de sağ salim.
Ay Nermin, Sinan biliyor mu acaba, gördü mü onu? Allah'ım çok teşekkür ederim sana. Ay çok mutlu oldum biliyor musun? Bir yük kalktı resmen.
Ne yapıyorsun hayatım?
Görmek istemiyorum, bunları atacağım Kudret.
Ya atma hayatım. İleride lazım olur.
Lazım olmayacak Kudret. Çünkü bizim bir daha çocuğumuz olmayacak. Yani en azından benim olmayacak. Doktor öyle söyledi.
Zeliş. Kuzum.
Kudret, istiyorsan boşanalım. Senin çocukların olsun. Git sana çocuk verebilecek bir kadınla evlen. Bu senin hakkın.
Hayatım. Benim için bu dünyada senden başka kadın yok. Çocuklu ya da çocuksuz. Hadi ver şunları. Çöpe atmayalım, yazık. Hapishanede bir garibanın çocuğu olacakmış. Ona veririz.
Ne istiyorsan onu yap. Yalnız benim gözüm görmesin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.